Gibi coşup dalgalandığı yer bu mekandır. Şu artık, şu halde artık hacda olduğumuzu unutmayalım. Şu mübarek mekan hakkında Allahu Teala'nın Habibi buyurmuş ki, kim Arafat meydanında eli ile, ayağı ile, gözü ile, dili ile hiçbir günah işlemezse, anasından doğduğu gibi temiz olarak bu mübarek mekandan ayrılır. Gözüyle hakaretli birisine göz kırptın, eliyle işaret ettin. Bunlar bu mübarek mekanda günahları döken bir fiil değildir. Düşünebiliyor musunuz? Annemin annesi Hacı Necibe dokuz ayda dönmüş, biz bir ayda her şeyi bitireceğiz. Şu Mekke-i Mükerreme'de en çok on beş gün kalacağız. Adamı esir etseler, aç susuz koysalar, her gün dayak çekseler, günahlarının dökülüp mağfireti ilahiye ulaşmak için sabretmesi lazım gelir. Bu mübarek mekan haccın anasıdır. Hac Arafat'tır. Bu mübarek mekanda bulunmayan haccı iptal olur. Bu mübarek mekanda hac için bir kimse bulunmazsa, hudutları içerisinde Arafat hududunda bulunmazsa haccı iptal olur. Sanki hiç hacca gelmemiş gibi olur. Şu halde burası mağfiret yeridir. Günahların dökülme yeridir. Nece keşif erbabı, nice rüyayı sadıka sahipleri sözü meclisten dışarıya vahşi hayvanlar şeklinde Arafat meydanında yirminci asır mümin ve mümine hatunlarının günahlarını söylemeye haya ediyorum. Vahşi hayvanlar şeklinde görmüştür. Her insanın ahlakında horoz ahlakı vardır. Kavgacıdır. Bir kümeste iki horoz olmaz. Horoz ahlakı vardır, şehvetine düşkündür. Dokuzlar var, kediler var, köpekler var. Sadat-ı Kiram gelip teveccühte insan vasfını insana veriyor. E Sadat-ı Kiram teveccühte insana insanlık sıfatını veriyor da Allahu Teala Arafat meydanında bütün peygamberleriyle, bütün melekleriyle bizim hayvanı sıfatlarımızı çıkarmaktan haşa kudretsiz midir? Dikkat edilsin. Bu bir fırsattır. Ya bir daha gelirsin, gelemezsin.
Gelirsin, hakkını eda edemezsin. Saatin müsaade eder etmez. Gün bugündür. Dün geçti, yarın meçhul. Ben bugün Arafat meydanına eda ederim, yarın ne olacağını bilmem. Ben bu gece birazcık yattım. Gavs-ı Sani Seyyid Abdülbaki Hazretleri'ni gördüm. Mübarek bulunduğum mecliste üç arifi billah Kur'an okuyorlar. Halil isminde birisi bana bir altın getirdi. Ben Halil'in getirdiği altını Gavs'a layıktır götürdüm. Gavs'ımızın şu ikinci boğum parmaklarında çok değişik bir şeyler vardı. Teknik alet diyelim ona. Bana dedi, nasıldı? Beklediğimiz gün bugündür. Ya yazdık ya, böyle olmaz ki, insan hazırlıklı olur. Aynı metni yazdık.
Beklediğimiz gün geldi.
Gavs'ım bana buyurdu ki bu gece saat on bir on sıralarında işte beklediğimiz gün gelip çattı. İşte, bu, işte beklediğimiz gün gelip çattı. Ben bunu çok tefekkür ettim. İşte beklediğimiz gün aynen ezberleyip yazdım. Gelip çattı. Ömrümüzde Arafat meydanına haccı bekledik. Geldi. E geldi, ehlen sehlen geldi. Her eve misafir gelir de hakkını eda etmek zordur. Acaba bu gelen gün bizden razı mı olacak, şefaatçi mi olacak, şikayetçi mi olacak? Bunu bilmiyoruz. Bunu bilmiyoruz. Gün geldi çattı. Ben şöyle anladım ki bugünün kadrini bil. Bugün de gazap olmaz. Bugün sabah, sabır günüdür. Bugün metanet günüdür. Bugün Allah'a iltica günüdür. Yarbay dikkat et. Bugün gün bugündür. elli, yetmiş, altmış senede bir kere Arafat'ta bulunursun. Sana yüz kamçı, üç yüz kılıç vursalar sabretmek lazım. Çünkü karşılığı cennettir. Allah'ın dilinden ikincisi, İmam-ı Buhari, Müslim ve Tirmizi'nin umre kendisiyle öbür umre arasında işlenmiş küçük günahlar için kefarettir. Allah katında makbul haccın karşılığı cennettir. Haccı mebrurdur. Haccı mebrur nedir? Biraz önce söyledim. Haçta günah işlememektir.
Lebbeyk, innel hamde ve nimete leke vel mülk la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve nimete leke vel mülk la şerike lek. Makbul hacı nedir? Hacda günah işlememektir. İşleme ya, ne olur şu üç beş günde bitecek iş. Zilhicce'nin sekizinde hac ihramına girdik. Dördüncü bayramdan sonra bir veda haccı kalır. Sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Altı gün sabredersek cennet. Hiçbir amelin karşısında bu kadar cennet müjdesi yoktur. Yine Fahri Kainat Aleyhisselatü Vesselam İmam-ı Hanbel Hazretleri'nin beyan buyurduğu hadis-i şerifte hac ve umre için Beytullah'a gidenler, hac ve umre için Beytullah'a gidenler Müslümanların Allah'a gönderilmiş temsilcileri, temsilcileridir. Biz Allah'ın temsilcileriyiz. Allah'ı temsil edenin naksiyet yakışır mı? Allah'ı temsil eden enbiyadır. Hangi enbiya Allah'a karşı kusur işledi? Altı gün enbiya gibi olalım. Makamca değil, ahlakça, sabırca kimse enbiya olamaz. Çok önemli. Allah Allah'ın kadını da erkek gibi Allah'ın mağfiretine, cennete ihtiyacı vardır, gelmiştir. Ses mi gitmiyor, ne oluyor, oturuyoruz hocam. Kadınlar bir şeyler işaret ediyor. Ananı unut, bugün babanı unut. Yani ne demek? Dua etme falan değil. Ana, baba, dayı, memleket, hala, Amerika. Bugün banyo günü, yıkanma günü. Bugün temizlenemezsek başka yok. Bırakın şu yemektir, çaydır, konuşmadır, yatmadır. Bundan sonra yatanı görürsek yüz değnek ceza var. Ama vuranın da hakkı yana be, vurman kim vurursa vursun. Arafat meydanı çok zordur, çok tatlıdır ve lakin hükmün takva kısmını bilmeyenler burayı bir nevi Gürültülü bir mahalle çevirmişler. Bu kadar diyeceğim, fazla konuşmaya edebim müsait değil. Sonra gaflete girerseniz Allah size sorar. Sadat-ı kiram bakıyor. Vallahi gece rüyamda gördüm. Gavs-ı Sani her birimize böyle Allah Allah dedim ya, her birimize bakıyor. Her birimizin halini seyrediyor. Beklediğimiz gün geldi çattı. Verilir, cezaları, cinayetleri nedir? O iş kolay. Onlar koyun kesmekle ödenir. Önemli ihtar. Hac cinayetleri, yani haccın emredilmiş vacibatından, hukukundan noksan gelen husus cinayet denir. Yani cezayı iktiza eder. Dikkat, Allah aşkına dikkat edin. İkinci önemli noktayı konuşuyorum. Bu kavga edenin mahkumiyetle hapise girmesi gibi değildir. Nasıldır? Hac kamil bir vücuda benzetilirse, vacibattan, sünnetten nakısiyet gelirse, ihramın haram gibi olan yasakları incele, yasakları, yasaklarına uyulmazsa, haccın kolu, kanadı, gözü kör olur, ayağı topal olur, kolu çolak olur. Ben tıraşımı kıyamadım. Halbuki muhterem hocalara sordum. Yanımda Hazreti Seyyid, Evladı Resul, Molla İbrahim Hakkı Hazretlerine sordum. Sordum. Bu mekan baş verme mekanıdır. Allahu Teala İbrahim Halilullah Aleyhisselatu Vesselam'ı azim bir imtihana soktu. Cesedini ateşe attırdı, can sana feda olsun dedi. Oğlunu kes dedi, evlat sana feda olsun dedi. Hacer anamı, İsmail Aleyhisselam'ı Beytullah'ın yanına götür, bırak hiç konuşmadan dön dedi. Bütün dünya kadınları birik, biriktirsek, bir kadını çocuğuyla şu Kâbetullah'ın yanına bugün bırakıp gitsek, ev var, han var, hamam var, feryat, figan, polis, tren, uçak gelir. Beytullah'ın yerinde bir tümsek, mahiyetinde bir ağaç, yanında bir çocuk, muhterem bir hatun. Yani şimdiki insan tabiriyle söylüyorum. Onun için lütfen Lütfen mesuliyetimizi idrak edelim. Kendimizi Konya'da değil, Bursa'da değil, filan yerde değil, Allah'ın rahmet deryasına dalmış bir yüzücü gibi kabul edelim. Bunu idrak edemezsek az sonra yemek, içmek, yatmak, gülüşmek Bursa'nın Uludağ'ı olur burası. Haşa sümme haşa. Burası zikir mekanıdır. Günahlara tövbe mekanıdır. Tesbihat mekanıdır. Vallahi enbiyalar dolu. Billahi evliyalar dolu. Sayısını Allah bilir, melaikeler bizi seyrediyor. İnsan haya eder Allah'tan. İnsan Allah'tan haya eder. Terk edecek bir yer bulamadı adabı da bu mekanı mı buldu? Allah'tan haya eder, kuldan utanır. Benim gavsum niye geldi gece? Madem benim elimi tuttun, sen de bunların başında onbaşı gibisin, temsil. Benim evlatlarımı öğret. Altın götürdüm. Halil isminde birisi altın getirdi bana. Ben dedim bu benim gavsumun malı. Ben de Halil'in altınını gavsa götürdüm. Siz hakkını eda edemezseniz bakır da gitmez gavsa. Allah'tan korkun, şeyhten utanın. İşte beklediğimiz gün geldi çattı. Kimin erkek, kimin diyemedim, edebim müsaade etmedi. Ne olduğu bugün çıkacak. Pasaportta erkek yazıyor. Almanya'da ikametli yazıyor. Geç bu davayı. Bunu herkes yazıyor. Pasaportta Haccı Mebrur, Sadat-ı Kiram'ın sadık müridi, Allah'ın mağfirin kulu yazacak.